Selamlar. Koştur koştur eve geldim. Balıklarımı <laughs> pişirmek için. Ee, bir posta pişti. Şimdi bir posta daha pişiyor Airfry'da. Airfry dediğim için reklam demem gerekiyor mu? Neyse yine de reklam yazalım biz buraya. Şunlar da e, kalan posta. Mısır unlu, tuzlu. Ee, en sonunda bunları koyacağım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sinan'la Emir de şeye gittiler.
Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Ee, Özge Yağız yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge Yağız sevenler e, ekran başında ve Özge Yağız'ın yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge Yağız'ın özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve Özge Yağız kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle, kendi sevgilisiyle özel fotoğraflarını ve işinde de çok başarılı ve Özge Yağız genç yaşta bu